Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Evet, değerli dinleyenlerimiz. Kolay Osmanlıca ikinci dersimize hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bundan önceki dersimizde arkadaşlar ne yapmıştık? Evvela Osmanlıca harflerini sunmuştuk arkadaşlar. Direkt geçiş yapalım. Evet, bizim Osmanlıca demiş olduğumuz, yani asıl Türkçe demiş olduğumuz arkadaşlar harfleri bunlardı. Ee, biz bu harfleri birinci dersimizde e, detaylı detaylı işledik arkadaşlar. Şimdi de arkadaşlar bunun birkaç tane daha kural göstererek biraz daha açma yapacağız. Ee, diğer derslerimizde ise inşallah bunların kurallarını bitirip artık yavaş yavaş arkadaşlar okumaya başlayacağız. Evet, demiştik ki normal e, matbaa harfleri ve rika harfleri olduğunu söylemiştik arkadaşlar. <clears throat> Vereceğimiz bütün kuralların birçoğu rika harfleri içinde geçerlidir arkadaşlar. En son onu toplayacağız. <clears throat> Evet, dersimize geçiş yapıyoruz arkadaşlar. E, demiştik ki e, bizim bu e, matbaa ve rika harfleri için e, harflerin başlarındaki ses kullanılır arkadaşlar. Şöyle bir şey var. Normaldeyken, yani elif bağ cüzündeyken arkadaşlar e, arasındaki fark nedir? Aslında onda da aynı şekilde onların da baş harfini kullanıyorduk arkadaşlar. E, normal olarak fark olarak arkadaşlar hareki kullanmayacağız. Biz bu okutma işini de yine harfle yapacağız arkadaşlar. E, direkt bir başlangıç yapalım. üç tane örnek bir harf verdik. Cim, çim ve P harflerini gördük arkadaşlar. E, bizim cim demiş olduğumuzun baş harfi nedir? C'dir. Bunu alırız. E, çimin de Ç'sini alırız. P'nin de P'sini alırız. Ee, yine e, hemze demiş olduğumuz, yani elif demiş olduğumuzun da arkadaşlar nesini alırız? E'sini alırız. E, bu baş harflerini alarak e, elif bağdan farklı olarak e, onlara ne yapıyorduk? Harekeler getiriyorduk. Ve bu harekeler sayesinde ne yapıyorduk? Onları e, okutmuş oluyorduk arkadaşlar. Ama şimdi bizim bu kaidemizde Osmanlıca, yani e, eski Türkçe demiş olduğumuz kaidesinde arkadaşlar e, harekeye değil harfe ihtiyaç duyacağız okutmak için. Diğer dersimize geçiş yapalım. Evet. Şimdi arkadaşlar baş harfini aldığımız harfleri okutmak için okutucu harfler gerekir. Dediğim gibi diğerinde fetha gördük değil mi? Normal e, elif bağ cüzlerinde fetha gördük. E, esre gördük ve zamme gördük arkadaşlar. Bizim bu görmüş olduklarımızın her birinin bir özelliği vardı. Fetha ne yapıyordu arkadaşlar?
A, E sesi veriyordu değil mi? Kalınlarda A, incelerde E veriyordu. Tabii ki bunun okuyuş tarzına göre A, E arasında da okuyoruz. Ee, peki e, esre ne yapıyordu arkadaşlar? I ve İ sesi veriyordu. Tabii okuyuşa göre I, İ sesi veriyorduk. Yani böyle arasında bir ses veriyorduk. Peki zamme ne yapıyordu arkadaşlar? Bizim ötre demiş olduğumuz yani. Ee, arkadaşlar o da e, U, Ü sesi veriyordu. Biz bunu görmüştük. Yine aynı şekilde ikisinin arasında kullanıyorduk. U ve U'nun arasındaki sesleri de kullanıyorduk. Şimdi arkadaşlar e, buradaki farkımız şu. E, hareke değil harf ile e, bunları ne yapacağız? Okutacağız arkadaşlar. E, şimdi evvela bir bakalım. Bu okutucu harflerimiz nelermiş? Arkadaşlar elif, vav, he ve ya harflerimiz okutucu harflerimizdir artık. Şimdi bakalım biraz. E, Elif'i görüyoruz arkadaşlar. Elif A sesiyle okutuyor. Kendisi e, dahil olmuş olduğu e, harfe ne yapıyor? A sesi veriyor arkadaşlar. Tabii bunun e, kurallarını göreceğiz. Nerelerde e, elif gelir? Mesela görüyoruz H'yi görüyoruz arkadaşlar. H de A E sesleriyle okutuyor. Ama nerede hemze, nerede elif gelir? Nerede H gelir arkadaşlar? Bunları ne yapacağız? Diğer derslerimizde de göreceğiz. Bunları kavradıktan sonra yavaş yavaş cümlemizi oluşturmaya başlayacağız arkadaşlar. Şimdi e, dediğim gibi elif A sesiyle okutuyor. E, H A E sesleriyle okutuyor. E, Vav'ı görüyoruz arkadaşlar. Bu da O, Ö, U, Ü sesiyle okutuyor arkadaşlar. Şimdi siz O, Ö, U, Ü diye sesleri görünce arkadaşlar tabi ister istemez bunları nasıl bulacağız diyorsunuz ama yok. Hepsinin e, basit kaideleri var Allah'ın izniyle. Bunları e, kolay bir şekilde öğreneceğiz Rabbimizin izniyle arkadaşlar. E, bunların da hepsini e, için e, diğer dersler için e, pay ayrıldı. E, Vav'ın aslında belirli kaideler üzerinde çok güzel O ve Ö sesi verdiğini göreceğiz. Ya'yı görüyoruz arkadaşlar. I, I sesleriyle okutuyor Ya'da. E, bunun farkı da arkadaşlar yine e, belirli noktalarda e, ufak tefek şeylerle görmüş olacağız arkadaşlar. E, not, e, okutucu harfler normal harf olarak da kullanılır arkadaşlar. Bunları da göreceğiz. Normal harf olarak kullandığı yerleri de göreceğiz arkadaşlar. Ama dediğim gibi bunun içinde bazı etkenler olacak, kaideler olacak. Bunları da göreceğiz. E, aslında Osmanlıca'da demiş olduğumuz arkadaşlar e, basit e, bir kavram üzerinedir. Bunun için belli kaideler vardır. Bunları uygulayarak çok basit bir şekilde elde ederiz. Derslerimizi fazla açmamamızın nedeni arkadaşlar, istiyoruz ki bunlar yerine tas tamam otursun. Diğer derslerimize öyle geçelim ve Allah'ın izniyle güzel bir şekilde okumaya başlayalım. Mezar taşlarımız olsun, diğer eski Osmanlıca kitaplarını olsun, hakkıyla okuyalım, okutalım arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala el-Fatiha.